Çok kıymetli belediye başkan adayı arkadaşlarım, federasyon başkanı, dernek başkanı, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli başkanları, temsilcileri, çok kıymetli Trabzonlar Derneği'nin mensupları, Trabzonlu hemşerilerim, hepinizi bu güzel günde en kalbi duygularla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Afiyet olsun efendim. Allah kabul eylesin. Değerli dostlar, 10 yıl belediye başkanlığımızı yaptık. Ve bugün belediye başkanlığındaki eserlerden sadece birisi olan Nikah Sarayımızda siz değerli hemşerilerimizle birlikte olmak bizim için ayrı bir mutluluk vesilesidir. Yine söze başlarken bugün Trabzonspor'umuzun Fenerbahçe ile yapacağı müsabakada Trabzon'umuza başarılar diliyorum. İnşallah tüm Trabzonluların yüzünü güldürecek bir sonuçla sonuçlanacağını ümit ediyorum ve diliyorum. Bu arada şunu da ifade edeyim. Oğlum İstanbul Trabzonspor Kulübü'nün lisanslı sporcusudur. Bu vesileyle burada dostlarla birlikte bulunmak benim için de ayrı bir mutluluk vesilesidir. Değerli dostlar, tabii ki bugün siyaset yapmayacağız. Bir iftar sofrasındayız. Birlikteyiz, kardeşlik içerisinde, dostluk içerisinde iftar sofrasındaki muhabbetimizi pekiştireceğiz. Biraz sonra konuştuktan sonra aranızdan ayrılacağım için de şimdiden hakkınızı helal etmenizi istirham ediyorum. Bizleri tanıyorsunuz. Daha önce ifade ettiğim gibi 10 yıl belediye başkanlığınızı yaptığımız dönemde bizi bilenler hizmet belediyeciliğiyle bilirler. Bizi bilenler sorun çözmekle bilirler. Bizi bilenler Küçükçekmece'nin makus talihinin 2004 ile 2014 yılları arası geçtiğini bilirler. O tarihlerden kalan 413 eserin üzerine başka eser koyuldu mu bilmiyorum. Ancak şunu ifade edeyim. Dönem artık sorunları, problemleri halının altına süpürme dönemi değil. Zira riskler gitgide artmakta. Başta beklenen deprem olmak üzere her geçen gün kapımızı çalmakta.
Sokaklarımız ağzına kadar araçlarla dolmuş, artık geçecek yer bulunamamakta. Maalesef komşular birbiriyle otopark kavgasını yaptığı bir dönemde işlemeyen trafikler, 20 dakikada gelen otobüsler bir saate kadar uzadığı süreçler, sonuç olarak şuraya gelmeye çalışıyorum. Maalesef bugün Küçükçekmece halkı yaşamından çok mutlu değil. Zira son 8 ay içerisinde Küçükçekmece'mizden 15 bin Küçükçekmeceli ayrıldı. Ayrılanlara baktığımızda refah seviyeleri yüksek olan insanların gittiğini görüyoruz. Esnaf diyor ki işimiz azalmaya başladı diyor. Evet, eğer siz umut olmaktan uzaklaşırsanız millet umudu başka yerlerde aramaya başlarlar. O yüzden de geçmişin kültürle, sanatla, sporla, festivalle anılan bir ilçesinin inşallah yeniden inşası ve ihyası, yeni bir yaşam inşasıyla birlikte çıkmış olduğumuz bu yolculukta Rabbim inşallah hakkımızda, Küçükçekmece halkının hakkında en hayırlısını nasip etsin diye dua ediyorum. Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Rabbim hepimizi öncelikle Kadir Gecesi'ne arınmış bir şekilde de bayrama eriştirmeyi nasip etsin diye dua ediyorum. En kalbi duygularımla bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Evet, katılımlarınızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Evet, yine aramızda. Kendisini de davet ediyoruz. Bu arada İYİ Parti İlçe Başkanı Rasim Yıldırım, Rasim Bey, unutmadım seni.
Evet, çok kıymetli Trabzonlu hemşerilerimiz, sayın belediye başkan adaylarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli katılımcıları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün dostluğun, kardeşliğin, manevi duyguların en yoğun olduğu bir aydayız. Hepimizin Ramazan ayını kutluyorum. Evet, şimdi ben kimim derseniz ben de kendimi kısaca bir tanıtmak istiyorum. Selanik'ten Yozgat'a, Yozgat'tan da İstanbul'a gelen ve uzun yıllar Küçükçekmece'de yaşayan bir kardeşinizim. Ancak bu süreç 1989 yılında Karadenizli bir gelin alarak onların damadı olduk. Onlarla birlikte de sık sık da Karadeniz'in yeşilliğine gidip görüyoruz. Şimdi tabii bugün burada 31 Mart'ta siyasi bir sürece giriyoruz. Evet, Ramazan ayında herhangi bir siyasetten konuşmak istemiyorum. Ancak şunu söylemek istiyorum. Geriye dönüp 30 yıla baktığımızda hala sorunların bitmediğini ve hala o sorunların devam ettiğini görüyorsak, 1999 yılı deprem gerçeğini biliyor olmamıza rağmen hala o sorunlar çözülmemişse biraz durup düşünmemiz gerekiyor. Artık bir milat olsun bu 31 Mart seçimleri. Bundan sonra gerçek gündem, gerçek süreç Küçükçekmece'nin daha iyi bir Küçükçekmece olabileceğini beraber yaratmak zorundayız. Biz bu süreç içerisinde elimizden geldiği ölçüde de bu süreçte de katkı sağlayacağımızı düşünüyorum. Ben sizlere burada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Önümüzdeki de Ramazan bayramında da sizleri bayramınızı kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, katılımlarınızdan ötürü size de çok teşekkür ediyoruz efendim. Devam ediyor katılmaya. Yine Saadet Partisi İlçe Başkanı Feyzullah Çürük aramızda. Başkanımıza da hoş geldin diyoruz. Evet, yine Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Saadet Partisi Mustafa Kurdaş, ben davet etmek istiyorum kendisine. Katılımlarından ötürü de çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Allah'ın selamı, bereketi, avni inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm. Gecemiz, şu mübarek iftar vaktimiz hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Allah milletimize, ilçemize, şehrimize, hepimize birlik ve beraberlik nasip etsin. İnnemel mümini ihvetun diye buyuruyor Cenab-ı Allah. Müminler kardeştir. Bu kardeşlik hukukunu her zeminde ve her sahada giderek güçlendirmemiz lazım. A partililer kardeştir, B partiler birbiriyle kardeştir değil. İnnemel mümini ihve. Bu bakımdan, bu çerçeveden meseleye bakmakta ben her zaman fayda görüyorum. Küçükçekmece bizim şehrimiz, bizim ilçemiz. Bu kardeşiniz Cennet Mahallesi'nde büyüdü. İnanın Küçükçekmece Cennet Mahallesi'nde mahalleler arası toprak sahada yapmış olduğum futbol maçlarını hatırlarım ben. Gençlerin, çocukların oynayabileceği alanları bilirim. Ama bugün bakıyoruz, görüyoruz ki Küçükçekmece'miz, kabul edelim ve itiraf edelim birbirimize, 800 bin nüfuslu büyük bir köy kent haline gelmiştir. Çözülmesi gereken sorunlar var. Bunlar elbette ki kavgayla ve karşılıklı kutuplaşmayla değil, siyaset müzakere aracıdır, siyaset müzakere alanıdır. Birbirimizle konuşarak, birbirimizle Müşavere ederek, birbirimize sorarak ve birbirimizin görüşlerini dikkate alarak ancak bir şeyler yapabiliriz. Yoksa A Partisi, bunların hepsi bir tarafa, bir seçim aşamasındayız. Ben bu seçimden dolayı da çok kıymetli belediye başkanımız var, eski belediye başkanımız Sayın Çebi buraya gelecek. Diğer belediye başkan adaylarımız var. Nihayetinde herkes bu şehre ve bu ilçeye hizmet için burada. Bunu bilmek lazım ve hizmette yarış, hayırda yarış esasını benimsemek gerekir. Bunun da tohumlarını hep beraber bugün işte Trabzonlar Derneğimizin de birlikte atmış olalım. Bu vesileyle Çekmece Trabzonlar Derneğimizin çok kıymetli başkanı Şirazi Hafız Bey'e, Hafız Şirazi Bey'e ve Küçükçekmece Derneğimizin yönetim kuruluna da ayrıca teşekkür ediyorum. Sözlerimi toparlayacağım. Seçimde olur biter. Birileri kazanır, birileri kaybeder. Ama esas olan vicdandır, esas olan kulluktur. İşte bir kulluk vazifesinde, bir iftar vaktinde bir aradayız. Bunu pekiştirelim, bunu güçlendirelim. Hepimizin 80 yıl, 90 yıl, bilemediniz 95 yıl bir ömrümüz var. Ama hayırda bir ömür yoktur. Biz şehrimize ve Küçükçekmecemize hizmete bakalım. Bu iktidarda da olur, yönetirken de olur, muhalefetteyken de olur. Bu çerçevede meseleye bakalım. Birbirimize kızgınlıklarla, birbirimize itirazlarla, birbirimize kavgalarla hiçbir yere varmak mümkün değildir. Evet, bu anlamda Küçükçekmecemiz hizmete layık bir şehirdir. Trabzonlular hizmete layık insanlardır. Hep beraber birbirimizi bu anlamda inşallah motive edelim derim ben. Bu arada Küçükçekmecemizde birlik ve beraberlik görüntüsünü de Küçükçekmece'nin bütün belediye başkan adayları olarak buradan teklif ediyorum. Hep beraber inşallah bir gün Küçükçekmece'de beraber bir fotoğraf verelim. Birlik beraberlik fotoğrafını verelim. Ve böylece Küçükçekmece, Türkiye'nin gözü burada, İstanbul'un gözü burada, örnek bir şehir yapalım. Siyasetin seviyesini yükseltelim, birlikte yükseltelim. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Saadet Partisi'ne ilginizi, takibinizi beklerim. İftarımız hayırlı ve mübarek olsun. Hadi bir espri yapayım. Saadetler olsun efendim. Esselamu Aleyküm.